Merhaba dostlar, bir yeni videomda tekrar beraberiz. Sizlere bu videomda Xiaomi'nin Note sekiz iki bin yirmi bir modeli, yani bu sene çıkan telefonun tanıtımını yapacağım. Bir önceki modeli olan, e, normal Note sekizden farkı nedir diye soracak olursanız en büyük farkı işlemci farkı. Normal Note sekizde Snapdragon işlemci bulunurken Note sekiz, e, iki bin yirmi bir olan modelde ise MediaTek Helio G seksen beş bulunuyor. Önceki Note sekizde Snapdragon'un altı yüz altmış beş işlemcisi bulunuyordu. Kutunun dışı, hemen sözü uzatmadan, e, kutuyu açalım. Ve cihaz karşımıza gelmekte. İçinde otuz üç wattlık hızlı şarjımız bulunuyor ve şarj kablosu bulunmakta. Cihazımız açık buz beyazı. Şimdi, e, şurada şarj girişimiz bulunuyor. Hoparlör ızgarası, üç nokta beş kulaklık girişi. Şu sağ tarafında power tuşu konumlandırılmış. Hemen üstünde ses kısmı ve açma tuşları bulunmakta. Cihazımızda kızılötesi bulunuyor. Ve sim kart slotunun olduğu bölge, çift sim kart ve S D kart desteği bulunuyor. Şurada bir parmak izi, normal Note sekiz aynı tasarıma sahip. Burada ise kamera dizayn edilmiş ardı ardına. kırk sekiz megapiksellik kamerası bulunuyor. Şurada flaşımız bulunmaktadır. Şimdi teknik özelliklerinden bahsedecek olursak, e, ekran boyutu normal Note sekiz iki ile aynı altı nokta üç inç ekrana sahip. Bu arada cihazımızı açalım söylerken bunları. Ekran gövde oranı seksen nokta doksan sekiz, e, ağırlığı ise yüz doksan gram kadar bir ağırlığı bulunuyor. Kameradan bahsettik. kırk sekiz megapiksellik kamera bulunuyor. Bu kamerayla Full H D video çekebiliyorsunuz. E, bin seksen çarpı iki bin üç yüz kırk Full H D video çekebilmekteyiz. E, cihazımızın dahili hafızası altmış dört gigabayt, e, dört gigabayt ise RAM mevcut cihazımızda. E, söylemiş olduğum gibi en büyük farkı normal Note sekize göre MediaTek işlemci olmuş olması. İçindeki bulunduğu batarya kapasitesi dört bin miliamper batarya bulunuyor. Android on bir ile bizi karşılamakta cihaz. Evet, M I U sürümü on iki nokta beş, Android on bir cihazda yüklü. altmış dört gigabayt dahili hafıza, dört gigabayt RAM olduğunu söylemiştim. Ee, cihazda I P S ekran bulunuyor. I P S ekrana sahip dört yüz dokuz P P I piksel yoğunluğu bulunmakta. Bu cihazda altmış hertz ekran yenileme hızı bulunuyor. Maalesef yüz yirmi hertz yok. Corning Gorilla Glass beş cam kalitesi bulunuyor. Çok iyi mi? Çok iyi değil ama kötü de bir cam değil. Yani E, İyinin iki tık altı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi normal satış fiyatı e, var mı bilmiyorum ama e, zannedersem şu an Türkiye'de satışta değil. Fakat normal Note sekizlerin fiyatı iki bin dört yüz ile iki bin sekiz yüz bantlarında. Bunun fiyatı e, maalesef şu an için Türkiye'de resmi satışı yok. Fakat yurt dışı e, gelen cihazlar bulunmakta. Cihaz almak isteyen olursa böyle ve buna benzeyen diğer modeller de olabilir Xiaomi'nin. Bana ulaşırsanız e-posta üzerinden ya da videonun açıklama kısmında yardımcı olabileceğimi belirtiyorum. Buraya bir virgül koyalım. Hemen diyafram, e, kameradaki diyafram kalitesi bir nokta yetmiş dokuz. Tabii, e, normal Note sekize göre bir tık düşük diyafram kalitesi. Onu da söyleyeyim. Video kayıt çözünürlüğü Full H D video çekiyor. Normal Note sekize ise dört K kadar video çekebiliyordu. otuz F P S destekliyor. Cihazı, e, kamerasında dijital görüntü sabitleyici var. Yani E I S var. Yavaş video çekimi de mevcut. sekiz megapiksel ikinci kamera. Ondan sonra iki megapiksel diğer iki kamera ise iki megapiksel. Ön kameramız on üç megapiksel. Ön kamerayla Full H D video çekebiliyorsunuz. bin seksen piksele kadar. Yani iki nokta sıfır gigahertz işlemci bulunuyor. sekiz çekirdek olduğunu söylemiştim. altmış dört bit işlemci mimarisi var cihazımızda. AnTuTu'da almış olduğu puan normal Note sekizden daha yüksek. yüz seksen iki bin küsürlerde bir AnTuTu skoru bulunmakta. Cihazın hafıza kartı desteği bulunuyor. iki yüz elli altı gigabayta kadar hafıza kartı desteği var. Cihazımızın boyutu normal Note sekizle aynı, yüz elli sekiz nokta üç milim, genişliği ise yetmiş beş nokta üç milim, yani yedi buçuk santime tekabül ediyor. Kalınlığı ise sekiz nokta otuz beş. Beyaz, mavi, siyah renkleri bulunmakta. Arka yüzü gövde malzemesi cam. Cihazımız beş G'yi maalesef desteklemiyor. Yalnızca cihazımızda dört G bulunmakta. Onu da belirteyim. Bluetooth versiyonu normal Note sekizden daha yüksek, beş nokta iki. İşlemciden kaynaklı bir AnTuTu puan farkı var. Bir de Bluetooth beş nokta iki. Normal Note sekiz ve Note sekiz iki bin yirmi bir, yani bu modelde radyo mevcut. İkisinin suya dayanıklılık var. Sadece su sıçramalarına karşı, yani suya sokmayınız. Kesinlikle cihazınız zarar görebilir. Toza dayanıklılık ne yazık ki yok. Parmak izi okuyucu arkada olduğunu söylemiştim. Bildirim ışığı var. Şurada yanmakta. Tabii şu anda bildirim olmadığı için yanmayabilir. Cihaz iki bin yirmi birin Mayıs ayında çıktı. Normal Note sekiz ise iki bin on dokuzun Eylül ayında çıktı. Xiaomi cihazları ya da bunu, e, ya da ne bileyim farklı rengini almak isteyen olursa fiyat konusunda yardımcı olurum.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.